Keskin'le Damar Ekspresi başlıyor.
Vire bismillah dedik, yayınımıza başlamış olduk. Evet, Clash Royale taktik modunda kasmaya devam ediyoruz. Bugün yine oynayacağız ama sizlerden gelen yorumları değerlendireceğiz. Hemen oyuna başlamadan önce ilk yorumumuzla başlayalım. Ege 5221 ulaşmış. Abi çok samimisin gerçekten. Böyle içeriklere hasret kalmışız demiş. Yüreğine sağlık kardeşim. Ömürlük takipçi kazandın. Abi videolara devam etmen dileğiyle seviliyorsun demiş. Bilmukabil yüreğine sağlık. Allah razı olsun güzel yorumun için. Evet. İlk oyunumuzla başlayalım dostlar. Ne geldi? Savaş başlangıcında daha az birliğin varsa takımın %20 daha vuruş hızı kazanır. Biz de o zaman öyle yapalım. Yenilelim, sıkıntı yok. Ama bir tanesini alsaydık iyi olurdu. Oradan iksir gelecek. 5 iksiri kaptık şu an. Evet, şimdi oyun bizi garip garip şeylere zorluyor ama onu almayacaktık aslında. Neyse. Evet, bu arada oynarken yine yorumlarınıza değinelim dostlar. Emir Berk Karabulut ulaşmıştı. Hipnoz gör de örnek al, bak adam ne güzel şükrediyor demiş. Herhalde bizim Fatih okuduğumuz videomuzu gördü. Sağ olsun, yüreğine sağlık kardeşimizin de. Valla kraliyet hayaletin almaya devam etseydik herhalde 3 level olacaktı. Çok değişik saçma bir elle gidiyoruz ama hayırlısı bakalım. İnşallah çok darbe yemeyiz.
Süper. Şimdi 3 bunu satsak bu 2 oluyor ama Okçu Kraliçe'yi 2 yapmak istiyordum ama bizim haydutumuz geldi. Haydutu alırsak klanı tamamlıyoruz dostlar. Pardon, klanı tamamlayamıyoruz. Ama haydut olmazsa olmazımız. Okçu Kraliçe kaybolmanı bekliyorum canım. En azından burada yenilsek de sıkıntı yok. Aa, yendi. Vallahi helal olsun. Yenilsek de olurdu ama okçu bekliyorum, okçu. Şimdi bir tane bilerek eksik koydum. Ortaya elemanı. <clears throat> İstediğimizi yapamadık bu el. Ama hızımız var. Hız kazandık. Eksik koyduğumuz için oraya, ortaya. Evet, Okçu Kraliçe'den çok güzel şeyler bekliyorum. Ha, onda da var. Olsun, sıkıntı yok. Yapma. Öl. <laughs> Çok güzel. Son anda. Bizim okçumuzu ikili seviye bundaymış. Keşke eleseydik bunu ya. Vallahi keşke eleyebilseydik onu. Çok iyi olacaktı. Bir tane okçu veriyor musun? Hı, verdi. Gel. Sevgili Kraliyet Hayaleti, katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Seni kenara uğurluyoruz. Süper. Başka yapacağımız bir şey var mı? Bekleyelim. Şimdi birinin bir canı kalmış. Bir. Diğerinin o bir canı kalan bayağı sağlam. Hadi bakalım. 3 level şövalye yapmış. Onu şövalyeyi alırsak diğerlerini de her türlü alırız. Şimdi biraz da hızlanacağız. Oyunun sonuna doğru hızlanıyoruz. Bunu eledik. Yorumlara devam edelim. Yusuf Berat atmış. Normal Clash Royale videosu gelsin demiş. Geçenlerde bir yaptık ama inşallah devamı gelecek. Bu modu seviyorum. O yüzden ilerleyen zamanda belki diyelim.
Kalan arkadaş. Bunu alırız ya. Şu şeye vursun. Şuradan. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Evet, bunun ruhuna El Fatiha. Geriden geldik ve çevirdik dostlar. Evet, bugün ilk galibiyetimizin şerefine sevgili dinleyicilerimizden, takipçilerimizden Dolvins abi demiş, sıradaki parça Ferdi Tayfur'dan Bana Sor gelsin demiş. Onun isteği üzerine artık istek şarkısı da çalıyoruz. Bu arada sadece Ferdi Tayfur değil dostlar, arabesk yayıncı olduğum için repertuar geniş, diğer sanatçılardan da şarkı isteyebilirsiniz. Ben hani zaten birebir onlar gibi asla söylemem ama en azından taklit yaparak söylemeye çalışırım. Hemen geçerken şöyle Ferdi Tayfur'dan Bana Sor gelecek. Uykusuz gecelerin sabahını bana sor. Yarım kalan aşkımın acısını bana sor. Pekala dostlar. Şunu ücretsiz hemen. Şimdi geçenlerde bunu da iki seviye yaptık. Bundan bahsedeyim. Bir kullanalım bir el. Şimdi bunda ne demiştik? Bu sevgili kraliçemiz iksir, yani birleştirdikçe iksir veriyor. Kart birleştirdikçe. O yüzden hadi bu kartı denemiş olalım sizlerin huzurunda. Bak şuna bak. İlk yerden verdiğine bak ya. Bak, bu kadar olmaz yemin ediyorum ya. Şuna bak. Minyon gidecektik ama dostlar birleştirdiğinde iksir verdiği için gidemedik. Bunu alır mıyız? Alırız. Şimdi bu biliyorsunuz diğer kraliyet yani kalemizde kaybedince 5 iksir veriyordu. Bunda da kart birleştirince iksir veriyor. Yine birleştirdim. Bir tane eksiğimiz olsun, sıkıntı yok. Zaten biliyorsunuz bak burada daha az birliğim varsa %20 vuruş hızı ve deneyim puanı hızlandığını görüyorsunuz.
Süperiz. Okçu kraliçeyi alacağız. Yine diğerlerine göre eksik birliğimiz olacak. Bir sonraki elde Mega Şövalye'yi aldığımız zaman yine eksik olacak birliğimiz ve hız kazanacağız. İlk elden minyon gelseydi onlardan gidecektik ama bizim her zamanki standart kadromuz geldiği için. Hadi canım hızlanın bakayım. Evet, arkada haydut çalışıyor. Bunu da aldık. Süperiz. Daha ne olsun. Aynen devam. Hiç bozmuyoruz. Bu arada dostlar, iletişime tekrardan önceki yayınlarımızda bahsetmiştim ama videoların altında benimle iletişime geçebilirsiniz. Daha önce de söylemiş olduğum gibi mesajlarınızı, duygularınızı, düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi. Sıkıntı yok. Eleştirilere açığız. Önerilere açığız. Sizin tecrübelerinize de açığız. Sizleri seviyoruz. Evet, bu arada iki kişi elenmiş. Oyundan bir kişi kalmış. Şimdi ona nereye gittiğine bakacağız. Yine bir tane eksiğimiz olacak ortada. Bu menzilli gitgide hızlanıyor. Ama biz onun hızının açığını, yani onun hızlanmasını bir tane eksik kart koyarak sağlıyoruz. Hadi bakalım. Öndekileri hızlı eritirsek arkadakilere hızlı ulaşırız ama burada hayduta güveniyorum. İki tane haydutumuz var. Haydut yetmedi. Evet, arkadakiler çok hızlı çalışıyor dostlar.
Şimdi sen gel. Şöyle sağlardan gidelim. İki tane. Bunu belki 3 yaparsak bir şansımız olur. Şimdi ne eksiğimiz kaldı? Valkür. Valkür gelir mi bilmiyorum ama o zamana kadar yaşarsak seni de şöyle şöyle yapalım. Hadi bu eli alırsak belki bir şansımız olur. Haydut. Bunlara değil, öndekilere değil, arkadakilere gideceksin canım benim. Yapma böyle. Neyse bu el ikinci olarak bitirdik dostlar. Puan kaybımız olmadı. Evet, bu normalde bunu oynamayı sevmiyorum ama bu kraliçe ile bak şimdi yine kanıma giriyor. Vallahi. Düşman yok eden birlikler 6 saniyeyle %100 vuruş hızı kazanır diyor. Süper. Son oyunumuz. Bir dinleyicimiz yorumunda demiş ki hangisiydi? Meow Stories Real. O şekilde okunuyor. Abi seni dinliyorum uykum geliyor demiş. <laughs> Vallahi süpersiniz ya. Ben dedim ki yorumun olarak altına. Vallahi uykusuzluktan muzdarip, uykusuzluk çeken bir sürü dinleyicimiz var. O halde açsınlar, bol bol dinlesinler. Uykusuzluğa iyi geliyorsa süper bir şey. Vallahi İstanbul'un sıcağında Rabbim bu arada vallahi sıcakta çalışanlara, sıcakta olanlara güç, kuvvet, sabır versin. Gerçekten çok zor. Hele İstanbul'da nemle birleşince bu olay çekilmez bir hal alıyor. Rabbim kolaylık versin. Şimdi bizim yine kanımıza girdi. İlk 2 tane, 3 taneyi verdi. Okçuları vermiyor. <clears throat> Bak bu da almış. Sinirleniyorum benim yaptığım desteği yapanlara. <laughs> Orada Valkür alsaydım şey gidecekti de alamayacaktım onu. Levelleri düşük kaldı. <clears throat> Biliyorsunuz bununla da iksir, yani kart birleştirici de iksir geliyor. Öbür türlü. Hadi bakalım. Kart birleştirmemiz lazım biraz. Şu okçu da gelseydi çok güzel. Geldi. Geldi. Şimdi dev iskeletin yerine Mega Şövalye'yi koyarız. Ama kart yine birleştirmemiz gerekiyor. Yoksa bizi elerler. Bizi elekte <laughs> eler gibi elerler. <clears throat> Hadi canlarım, hızlanın bakayım. Ha iyi, sonuncu gelmiş, süperiz. Yine ikinciliğimizi garantiledik. Yani puan kaybetmiyoruz. İkinci olduğunuz zaman dostlar puan kaybınız olmuyor. Şimdi bunu 2 level yapsam sırf iksir gelsin diye yaptım. Ve diğer, evet, bir dahaki el bir birleştirme yapacağız eğer yaşarsak. Şöyle, sen şöyle gel bakayım. Hızlanın bakayım canlarım. Evet, süperiz. Devam, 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 devam. Kaybol. Kaybol. Harikasınız. Harikasınız. <clears throat> Onu da birleştirdik. Şimdi hepsi şurada. Önce şuna gelsinler. Şunlar kenardan gelsin onların yanına. Şurası biraz kalabalık. Okçu kraliçe orta sağ tarafa eritsin. Şimdi bakalım ne olacak. Oo. O 3 level inşallah bizim Hadi bakalım patla. Patla, süperiz. Süperiz. Bunu da aldık. Güzel bir mücadele oluyor dostlar. Şimdi ne yapmış bu? Bakalım. 2 level. Dev iskelet gitti ama buradan Mega Şövalye'nin sersemletme özelliğini kullanıyoruz. Gitti bu el. Evet dostlar, son oyunumuzda da birinciydik. Fertayfur gelsin mi? Bayağı süre oldu ama. Hadi kısa bir tane daha okuyayım. Normalde okumayacaktım. Bir tane dinleyicimizin isteği üzerine okumuştum. Seninle kopardık bütün bağları. Her şey bitti artık. Bil bundan sonra. Kırıldı gönlümün umut dalları. Kendine yeni birini bul bundan sonra. Kurtuldum kurtuldum senden böylece. İbadet başlattım artık her gece. Dualarla böyle mutluyum bence. Tanrı'yla aramda aşk bundan sonra. Eyvallah, Allah'a ısmarladık dostlar.
Keskinle Damar Ekspresi. Keskinle Damar Ekspresi sona erdi.